Euzu bike min kulli şeytan ma şidiga. Devam edeyim mi okumaya? Devam edeyim mi? Devam edeyim mi? Devam edeyim mi? Devam edeyim mi? Hırlama. Devam edeyim mi? Senedi ve ceni bir şefaatten doğan hak ile sana emrediyorum. Çek ellerini. İndir ellerini. Senetten doğan hak ile sana emrediyorum. Kaldır adam ayağa. Euzu bike min kulli şeytanin ma. Euzu bike min kulli şeytanin ma. Euzu bike min kulli şeytan ma şidiga. Devam edeyim mi okumaya? Devam edeyim mi? Devam edeyim mi? Devam edeyim mi? Devam edeyim mi? Hırlama. Devam edeyim mi? Senedi ve ceni bir şefaatten doğan hak ile sana emrediyorum. Çek ellerini. İndir ellerini. Senetten doğan hak ile sana emrediyorum. Kaldır adam ayağa. Kaldır adam ayağa. Vel cinni şeytani ma şidiga. Neden oradasın? Konuşacak mıyız? Konuşmayacağız mı? Senetten doğan hak ile bana cevap ver. Neden oradasın? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacak mısın? Konuşacak mıyız? Konuşacak mıyız? Devam edeyim mi? Konuşacak mıyız? Anladığın dille konuşayım mı? Konuşayım mı anladığın dille? Konuşacak mıyız? Neden oradasın? Cevap ver. Yakın al. Neden o adamın vücuduna girdin? Neden? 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 Bak ben avcıyım. Senin babalarının babalarını alıyorum. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Neden o adamın vücuduna girdin? Söyle şimdi. Neden girdin? Neden girdin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Kaç yıldır o bedendesin?
Kaç yıl? Kaç yıl?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Erkek mi? Erkek misin, dişi mi?
Erkeğim.
Erkeksin. Dişin de eşinin vücudunda mı? Hı? Cevap versene.
Evet.
He?
Evet.
İki kişisiniz.
Evet.
Kaç yaşında girdin bu adamın vücuduna?
Hatırlamıyorum.
Bana bilmiyorum cevabını verme, yakarım seni. Önce eşinin vücudunda, eşinin vücuduna giren karın ölür. Sonra sen ölürsün. Sözleşmeyi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sözleşme nedir biliyor musun? Okuyayım mı sana biraz? Senedi ve Senetten doğan hak ile cevap ver. Yalan söylersen ölürsün. Sözleşmeyi bilmiyor musun? Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
yüz dört.
yüz dört yaşındasın. Doğru mu? Eşinin vücudundaki kaç yaşında?
seksen sekiz.
seksen sekiz. Bir giriş nedenin var bu bedene, değil mi? Sorularıma cevap ver. Bu bedene bir giriş nedenin yok mu? Yok mu? Yok mu? Öylesine mi girdin? He? Bir büyüye hizmet ederek mi girdin?
Bir başlıkta girdim.
He?
Bir başlıkta girdim.
Bir boşlukta girdin. Büyü var mı? Büyü var mı? Bana bak.
Yok.
Senetten doğan hak ile bana cevap ver. Büyü var mı?
Yok.
Yok. Nerede girdin onun bedenine? Nerede girdin? Nerede? Neresinde? Neresinde?
Arkadan girdim.
Arkada nerede?
Balkonda girdim.
Sesli konuş benimle.
Balkonda girdim.
Bağırmadan konuş. Sesli konuş ama bağırma, anladın mı? Balkonda girdin. Öyle mi?
Evet.
Neden?
Boşluğunu yakaladım.
Hangi boşluğunu yakaladın? Bir büyük söz mü etti?
Hayır.
Bir büyük günah mı işledi?
Hayır.
Ah mı aldı?
Hayır.
Beddua mı aldı?
Hayır.
Büyü mü yaptı?
Hayır.
O zaman niye girdin bedenine? He? Niye girdin o zaman? Amacın neydi? Bir bedenim olsun mu istedin? He?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Bir bedenin olsun istedin.
Sağ eline gel. Peki. Şu an sen kendinde misin İrfan abi?
Şimdi kendimdeyim biraz.
Takınca kendine mi geldin?
Biraz kendimdeyim şimdi.
Hı?
Biraz kendimdeyim şimdi.
Takınca kendine geldin. Senin vücudunda bir şey söylediğini hatırlıyor musun? Hı? Hı? Biraz önce konuştuğunu hatırlıyor musun? Hı?
Konuşmalar oldu.
Hatırlıyor musun konuşmaları? Hı?
Hepsindeyim.
Mesela kaç yaşında olduğunu söylediğini falan hatırlıyor musun?
yüz dört.
Dediğini hatırlıyorsun. Peki bana saldırmak istediğini hatırlıyor musun senin bedenine? He? Çok zorladı saldırmak için. Bir şey var, onu okuyunca o zaman saldıramıyor değil mi? Kalıyor olduğu yerde. Değil mi?
Evet, korktum ben de.
Biraz sakin ol. İndir ellerini.
يا دليل المتحيرين، يا غياث.
Ellerini indir. İndir ellerini. Neden o bedendesin hala? İndir ellerini. Allah'ın adıyla sözleşmeden doğan hak ile, Süleyman'ın sözleşmesinden doğan hak ile sana soruyorum. Allah'ın adıyla soruyorum. Neden o bedendesin? Hazreti Süleyman'ın sözleşmesinden doğan hak ile sana soruyorum. Neden o bedendesin? Senedu ve cenibi şefaati ve ma halaka bil kuntum ve la ecma'ulin cemilin kesir. Vel cinni şeytani ma şediga. Ma şediga. Neden oradasın? Neden oradasın? Lisana gel. Lisana gel. Lisana gel. Neden? Neden? Söylemeyecek misin? Söylemeyecek misin? Söylemeyecek misin? Söylemeyecek misin? Söylemeyecek misin? Ya Kahhar. Gel.
Ya Allah. Ya Kahhar. Ya Kahhar. Ya Kahhar. Ya Kahhar. Ya Kahhar. Ya Kahhar. He? Neden yalan söyledin iblis? Bir beddua ve ahla girdin o çocuğu, o adamın bedenine, doğru mu?
Doğru.
Doğru mu? Sesli konuş benimle.
Doğru.
Babası beddua etti. Ne dedi?
Hakkını helal et.
Peki oğlu onu üzdüğünde beddua ederken babası nasıl beddua etti? Söylesene bana. Senetten doğan hak ile söyle. Nasıl beddua etti oğluna?
Hatırlamıyorum.
Biliyorsun. Ne dedi oğluna? Bir beddua oldu. Doğru mu? Ondan sonra sana giriş hakkı kazandı.
Evet.
Hı?
Evet.
Oğluna beddua etti ama gelinine etmedi. Gelinine de mi etti? Hı?
Hayır.
Ona niye girdin? Girdiniz. Hı?
Onunla beraber boşlukta.
Boşlukta olduğu için dedim bunda beddua var. Ben buna gireceğim. Sen de karısına gireceğim dedim. Doğru mu? Nasıl çıkacaksın bedenden? Söyle.
Senin isteğinle.
Hı?
Senin isteğinle.
Senet yakıyor seni değil mi şu an? İster misin çıkarmamı?
Çıkar.
Sana bir kere bir şans vereceğim iblis. Aslında bu şansı vermezdim sana. Çıkarmadan öldürürdüm. Çünkü sözleşmeyi çiğnedi. Biliyorsun değil mi? Sözleşme nedir onu iyi biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Hı? Çiğneyen ne olur sözleşmeyi iblis? Hı? Ne olur?
Cezası alır.
Ya Kahhar nedir? Hı? Nedir? Sana bir çıkış şansı vereceğim. Ama önce eşinin vücudundakinin çıkması için emir vereceksin. Anladın mı? Anladın mı? Nereden girdi eşinin vücuduna? Hangi bölgeden girdi?
Cevap ver.
Başından.
Başından. Nereden çıkabilir en kolay?
Ağzından.
Midesine toplanıp ağzından kendini dışarı atar. Atamazsa sen nereden atabilirsin en kolay?
Ağzından.
Kusarak.